Her gün bir sorudan merhaba sevgili arkadaşlar. Soru çözüm videoları ve çok daha fazlası için YouTube kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Bu videoda program geliştirme ile ilgili çıkmış olan bir soru çözümleyeceğim sizler için. Türkçe öğretmeni okuduklarıyla ilgili çıkarımlar yapar kazanımına yönelik bir kitapta yer alan Cumhuriyet Bayramı ile ilgili metni dersinde kullanmak ister. Ancak kullanmayı planladığı bu metinde ana fikri bulmakta zorlanmıştır. Buna göre metin yazılırken aşağıdaki içerik düzenleme ilkelerinden hangisinin göz ardı edildiği söylenebilir? Sevgili arkadaşlar, alıştırma tekrarla ilgili görsel düzende içeriğin sunulması ile ilgilidir. Biz ana fikirle ilgili bir kavram arayacağız burada. Soyutlama, şema ve kavrama kavramlarına bakalım. Soyutlama. İçerikte verilen bir konu öğrencilerin temel bir görüşe ulaşmasını sağlayacak nitelikte olmalıdır. Yani içerik tek bir ana tema etrafında toplanmalıdır. Şema, içeriğin bölümleri öğrencilerin bilgileri zihinlerinde anlamlandırabilecekleri biçimde sunulmalıdır. Bunun için konular arası bağlantılar, ilişkiler kurulması gerekir. Ve son olarak vardama, İçerikte yer alan bilgi, kavram, ilke ve genellemeler yeni durumlara transferi kolaylaştırmalıdır, aktarımı kolaylaştırmalıdır. Hemen sorumuza geri dönelim arkadaşlar. Burada öğretmen metindeki ana fikri bulmakta zorlanıyordu. Ana fikirle ilgili kavramımız hangisiydi hatırlayalım. İçerikte verilen bir konunun tek bir ana tema etrafında, tek bir ana fikir etrafında toplanması soyutlama kavramı ile ilgiliydi arkadaşlar. O halde cevabımız C seçeneğidir. Başka bir soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.